Şimdi Atatürk anıtına çelenklerini sunmak üzere Güllük Liman Başkanı Sayın Mahmut Mumcu'yu buraya davet ediyorum. Sizleri ilke ve fikirleriyle yolumuzu aydınlatan Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu, Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün ve aziz şehitlerimizin manevi huzurunda bir dakikalık saygı duruşuna ve akabinde İstiklal Marşımızı söylemeye davet ediyorum.
Hazır ol. Dikkat!
Denizci dostlar ve sevgili Milaslılar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. 1 Temmuz 1926 tarihinde yürürlüğe giren Kabotaj Kanunu ile denizlerimizdeki ekonomik bağımsızlığımız ilan edilerek mavi vatandaki yabancı varlığı sonlandırılmış ve Türk denizciliğinin temelleri atılmıştır.
Kaymakamım, başta Mustafa Kemal Atatürk ve Türk şehitlerimiz için özellikle Türk şehitlerimizin ruhuna El Fatiha. Bir Fatiha okuyalım.
Güllük'te çelenk bıraktınız. Neler hissediyorsunuz? Neler söylemek istersiniz?
Evet, Güllük'teyiz. Şehrimizin en özel köşelerinden biri olan, yıllardır balıkçı kasabası kimliğiyle öne çıkmış ve denizcilik kültürünü yaşatan Güllük'te Kabotaj Bayramı'nın 99. yılını kutluyoruz. Elbette ki gururluyuz. Denizlerimizdeki hakimiyetin 99. Yılını tescil ettiğimiz ve bunu kutladığımız bir gün. Bu anlamda geçen yıllara göre daha da güzel bir katılım var. Vatandaşlarımız da teveccüh göstermişler. Ben özellikle bu anlamda teveccüh gösteren tüm Milaslı hemşehrilerime, tüm Güllüklü hemşehrilerime teşekkür ediyorum. Kanalınız aracılığıyla da hepimizin Kabotaj Bayramı'nı kutluyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Fevzi Başkanım, sizinle de alalım. Siz neler düşünüyorsunuz? Siz neler söylemek istersiniz?
Bu yıl 99. Yılında, yani denizcilikteki bağımsızlığımızın 99. yılı. Tabii daha önce kapitülasyonlar döneminde bütün deniz ticareti ve denizciler kıyısı, yani üç tarafı denizlerle olan bir Anadolu coğrafyasının tabii denizdeki bu kapitülasyonlarla bu bağımsızlığını vermiş.
Evet.
Ancak 1925'ten sonra Kabotaj Bayramı ve denizcilik hakimiyetini kurduğumuz günden bu yana bizim deniz ticaretimizin her geçen gün daha da yükseldiğini görüyoruz. Tabii bu denizcilikteki hakimiyetimizin tabii uluslararası boyutta da ticaret hacminin her gün genişlediğini görüyoruz. Bunun tabii mutluluğunu yaşıyoruz. Kabotaj Bayramı böyle üç tarafı denizlerle çevrili, oldukça da fazla göller var Anadolu'da, göllerimiz var. Denizle kıyısı olan bir ülkenin bağımsızlığını deniz ticaretiyle ilgili bir başka ülkelere verilmesi hiç de hoş bir değildir tabii. Ama yine de Ulu Önder Atatürk başta olmak üzere silah arkadaşlarının bize kazandırdığı bu kabotajla ilgili 1 Temmuz Kabotaj Bayramı hem bize hem Milas'ımıza hem de ülkemize hayırlı olmasını diliyorum. Bütün vatandaşlarımıza tekrar teşekkür ederim. İyi bayramlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim.